Merhaba arkadaşlar, ben Falcı Anne. YouTube'da beni görebilirsin. Ve size genel bir fal bakıyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin. Takipçilerime özeldir. Ve arkadaşlar şimdi bugünlerde çok dikkatli olun. Bazı kişiler iyi niyetli gören sen de kendini çıkarını düşünebilirler. Bunun için biraz dikkatli ol. Ve iş ve para konusunda fazla güvenmek yerine tedbirli e, adımlar at arkadaşlar. Özel hayatında ise bir yanlış anlaşma büyüyebilir. Kelimelerini seçerek konuş. Sorun çıkmadan çözülebilir arkadaşlar. Geçmişten bir karar vermişsin ama o size artı gelebilir canım. Maddi anlamdan bir fırsat eline geçecek. Ama riskli adımlar atmadan düşün, taşın, yeni adımlar ol. Ve sağlık tarafından biraz yorgunluk olabilir. Biraz uyku düzeninizi dikkat edin. Çok önemli. Aile içinde bir konu duygusal sizi etkileyebilir. Ve sakinliğini koru ve herkes saygı duyabilecek bir insansın. Günün sonunda kendini iyi olacağını gösteriyor. Canım hayatınızdan bir sessizlik var. Sanki fırtına öncesidir. Önümüzdeki günlere bir gelişme, bir haber alabilirsin. Belki bir geçmişte kalan bir kişiyle ilgili, belki kapalı bir sandığın bir konu yeniden gündeme gelecek. Bu gelişme iki seçenek sunacak size. Ya aynı şekilde devam edeceksin ya da hiçbir şey olmamış gibi davranacaksın. Ya da nihayet kendin yolunu çizeceksin. Zihninden büyüttüğün korkuların artık çok uzaksın. Düşündükçe büyüyor. Ama harekete geçersen kolaylıkla geçebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Özellikle kariyer filan bir konu yeni bir teklif gündeme gelebilir. İlk başta riskli görebilirsin ama doğru adım atarsan kazançlı çıkacaksınız arkadaşlar. Ayrı bir de etrafınızdaki bazı kişiler çok dost görünüyor gerçekten. Dost değil düşman, hep arkada bırakan biri var. Bir yüzük teklifi size gelecek, ciddi bir teklif alabilirsin ya da bir hediye alabilirsin ya da sevdiğin kişi size getirebilir.
Gerçekten yüzleşmekle korkma ve kazanan siz oluyor ve doğrusu iyi olursun. Sevinecek bir haber size gelecek canım. Duygusal dengeyi bulacaksınız. Ve aslında sanki sizin tarafınızda mantık duygu arasında ve sanki bir şey vereceksin ama sizi memnun etmesi önemlidir. Yani bir arayı bulmanız gerekiyor, dengeyi sağlamanız gerekiyor. Ne kadar susarsan sus, gene sanki karşıdaki kişi uzun süredir bir kelime havada kalmış, gelecek bir şey saklamış bir kişi tesadüf görünebilir ama ayrıntı açığa çıkacak canım. Fazla önemsemeyeceksin ama bunlardan bir sır varacak. Bu sır başta küçük olabilir ama sanki dengeyi sarsılacak. Belki söylemediğim bir şey, belki bir farklı niyet bir kişi olur. Ne olursan olsun bilsem bu gerçeği, hayırlı bir kapı önünüzden açılacak. Yani gözlerinden görmeden önce inanmayın. Ve kalbin kiminle olacağını biliyorsun. Böyle biliyorsun kim sıktadır, kim doğrudur, seçmişsin artık. Ve maske düşüyor, gerçek yüzler sahnededir. Sadece soğukkanlılığını böyle avantajı sanki olsun canım. Biri seni çok özlemiş. Biri çok seni düşünüyor. Bir de bir erkek de seni manipüle etmiş. Sanki her şeyi sen suçlusun. Ve senin yüzünden böyle oldu, senin yüzünden böyle oldu gibi bir ilişki biraz e, no, son noktasına gelmiş ve üçüncü kişi aranıza giren bir kişi var. Sana çok e, böyle önce çok güzel sizinle davranmış ama sonra değişmiş bu kişi. Geri dönüşü olacak ve başına bir olay gelecek, gene size dönecek. O üçüncü kişiden yani bir yol ayrımı olacak. Ben ne yaptım, ne ettim, demek ki bir şey var. Ee, yani seni anlayacak, senin değerini bilecek.